Erken boşalma tedavisinde Danimarka teknolojisinden bahsetmek istiyorum. Sensiometer kliniğimize yeni aldık. Biz bunu neden kullanıyoruz? Erken boşalmada dolgu yapacağımız ya da ameliyat planladığımız hastalarda sinir haritalaması yapıyoruz. Yani peniste 6 ile 12 arasında sinirler oluyor. Acaba hassas bölge neresi, hastadaki problem neresi? Bunu tespit ediyor. Bunun çalışma mantığı çok basit. Penisin belli bölgelerine titreşim vererek hastanın hissetmesini bekliyoruz ki bu hastalarda erken hissetmesini bekliyorum. Hasta hangi noktada erken hissettiyse biz zaten cihazla tespit ediyoruz ve özellikle o bölgelere dolgu yapıyoruz. Cihaz belli noktalardan sonra bize rapor veriyor ve hastanın ortalamasını veriyor. Dolgu yaptıktan bir ay sonra da hastayı kontrole çağırıyoruz. Eğer ki problemi devam ediyorsa gene aynı test yapılıyor. Acaba hangi bölgede hissiyat daha fazla? Oraya da revizyon yaptıktan sonra sorunu %85 oranında çözebiliyoruz. Bu teknoloji sayesinde daha bilinçli bir şekilde dolgu yaparak hastalarımızı mutlu ediyoruz.